Her günün kendine özgü bir hikayesi vardır. Peki 15 Temmuz takvim yaprağında hangi sırları barındırıyor? Bu özel tarih sadece bir gün değil, farklı coğrafyalarda ve kültürlerde birçok önemli olaya ev sahipliği yapıyor. Kültürel bir kutlamadan tarihi dönüm noktalarına uzanan 15 Temmuz, şaşırtıcı çeşitlilikte olayları bir araya getiriyor. Dünya Solucan Şeker Günü gibi eğlenceli bir kutlamanın yanı sıra Türkiye için Demokrasi ve Milli Birlik Günü gibi derin anlamlar taşıyan bir anma günüdür. Bu tarih, 1099'daki Kudüs'ün fethinden 1410'daki Grunwald Muharebesi'ne kadar birçok kritik tarihi olaya tanıklık etmiştir. Astroloji meraklıları içinse Yengeç ve Aslan burçlarının kesişim noktası olan Yengeç-Aslan sınırına denk gelmesiyle ilginç kişilik özelliklerine işaret eder. 15 Temmuz'un bu zengin ve katmanlı yapısını daha detaylı keşfetmek için videomuzu beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun.